Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizinle beraber Minecraft Parkour map'ini oynuyoruz. Şimdi buraya giriyor. Bunu vallahi ben yapmadım, yemin ederim. Hatta başka bir videoda da göstereceğim nasıl, nereden bulduğumu bunu. Botlar var, ondan gösteririm. Burada zırhlar vermiş bize galiba düşünce ölmeyelim diye. Ben hepsinden iki tane aldım, giydim. Crafting table niye verdiğini bilmiyorum. Neyse. Gündüz olsun bari. Uyuyamıyor muyuz? Evet. Gündüz olsun. Evet. Pardon. Evet, gündüz oldu. O hızlı başladım. Pardon. Yalnız şurada ok var. Onu da alayım da. Galiba map burada şurada bitiyor. Bu map'in uzun galiba. Bu map biraz fazla uzun galiba. Neyse. Tamam. O ses neydi lan? Neyse. Parkurlarda kötüyümdür ben. Onu da söyleyeyim. Hadi hadi. Ne diyor orada? Level 2. Ya tam da 2'ye geçmiştim ya. Of. Yemek falan da versin ya. Acıkıyorum abi. Ayıp. Ayıp. Domuzu kırayım ben en iyisi. Domuzu öldüreyim. Yemek alırım. Oh yeah. Gel. Aa doğru. Aa benim açlığım biterse ne olacak? Adam bunu hiç düşünmemişler. Ben bunun uzun olacağını sanıyorum. Galiba uzun da. Neyse, burada da kurallar yazıyor bir de. Bunlar kural mı bilmiyorum ama. Kural galiba. Ben direkt diğer tarafa dolaşmak istemiyorum. O yüzden bir blok kırıp oraya koyacağım. Ya uzun sürüyor ya. Kırdım. Tamam. Tamam, buradan atlayacağım. Bu parkuru bitireceğiz. Zaten ikiye geçtim mi galiba kolay. Öyle sanıyorum. Abi tam oraya geçeceğim, yanıyorum. Of, parkurda çok kötüyüm. Buna biraz çalışmam gerek benim. Çünkü bu benim ilk parkur haritam.
Kendimi öldüreceğim. Ama hakikaten niye bir tane yemek vermemişler ki? Pardon, kapı açıldı. Bak buraya geçtim mi kolay diyorum ama atlayamıyorum. Tamam hadi hadi. Buraya atlayayım. Oh be. Ne diyor? Tamam. Yani ikinci kısmı demek istiyorum. Ben bunları basarsam şimdi bunlar düşecek değil mi? Koş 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 koş. Düştü mü? Yok, düşmedi. Aa yok, altlarında şey varmış. Düşünün, bunlar o kadar kolay değil. Aa! <laughs> Arkadaşlar ben buraya geçtim hemen. Ya yalnız bunda checkpoint yok mu? O ne lan? Altta bir yol mu var? Aa. Onun düşmesi gerek değil mi? Ay. Uf, hadi bakalım. Tamam, sakin. Hıza gerek yok. Hızlı gitmemize gerek yok. Bir an düşeceğim hissi geldi. Fuck. Evet arkadaşlar, sanırım biraz fazla ileri gittim bir de. Bitti mi? Bitti mi bu şimdi? <gasps> Yukarı yukarı. Hocam sen ne yapmışsın? Kesin bunun altında da su var. Sanırım bazen toprağı da seçmek gerekiyor. Evet. Ne oluyor lan dedim abi. Ne var burada? Ha, burada bir yol var. Başka bir parkur mu bu? Ne bu? Sanırım başka bir parkura geçiyoruz. Yo. Bekle bir ilerleyelim bakalım.
Oha. Yuh lan bura nere? Lan bura benim evim olsun lan. Allah. Öldür lan beni. Neyse. Dur şimdi ben buna bir bakacağım. Ben bu daha uzun sanıyordum. Neyse değilmiş. Ne haber domuzcuk? Ne haber? Bu de bu kadarmış. Ama dur ben biraz araştıracağım. Bir şu kısımlara gideceğim çünkü oraları çok merak ediyorum ne var. Evet arkadaşlar, bu kısımda da bir şey yokmuş ya. Sadece buraya normal bir şey yapmış galiba. Niye yaptıysa. Burada yatak vardı, onu kırdım ben. Bu böyle duruyordu arkadaşlar. Neyse, burada akşam oldu. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alt videoyu beğenebilirsiniz. Ay, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.